Merhaba arkadaşlar. Burkina Faso vize istiyor mu? Eğer istiyorsa vize türleri, çeşitleri nelerdir? Vize başvurusu nasıl yapılır gibi soruları yanıtlamak için karşınızdayım. Burkina Faso'ya seyahat etmek isteyen diplomatik pasaporta sahip Türk vatandaşları doksan gün süreyle vizeden muafken gri, yeşil, bordo pasaporta sahip Türk vatandaşlarının vize almaları evet gerekmektedir. Peki vize türleri, çeşitleri nelerdir? Ticari üç aylık tek girişli vize, turistik üç aylık tek girişli vize, ticari üç aylık çok girişli vize, ticari altı aylık çok girişli vize ve ticari on iki aylık çok girişli vizelerdir arkadaşlar. Peki vize başvurusu nasıl yapılır? Burkina Faso vizesi başvuruları sadece Burkina Faso Ankara Büyükelçiliğinden gerçekleştirilebilmektedir. Peki vize için istenilen evraklar nelerdir? Hemen bunlardan bahsedelim. Pasaport ve fotokopisi, iki adet fotoğraf, fotoğraf ölçüsü otuz beşe kırk beş, sarı humma aşı kartı veya fotokopisi, dilekçe, seyahat sağlık sigortası, banka hesap özeti, otel ve uçak rezervasyonu. Ticari vize almak içinse pasaport ve fotokopisi, iki adet fotoğraf, fotoğraf ölçüsü yine otuz beşe kırk beş, sarı humma aşı kartı veya fotokopisi, şirket evrakları yani vergi levhası, imza silküsü, ticari gazete, dilekçe, seyahat sağlık sigortası, davetiye, otel ve uçak rezervasyonudur.